Hmm. Aşkım bir yolunu bulup kaçamıyorum.
Baba, ya bunlar niye patlamıyor ya?
Oğlum belki de patlıyor da biz duymuyoruz. İşte bu kadar be. Çak.
<laughs>
Güzel.
Aa, deterjan bitmiş evde ya. Ben hemen bir koşu gidip alıp geleyim yandan.
Bir de sor bakalım her şey yolunda mıymış?
Tamam babacığım sorarım.
Bir de selam söyle.
Tamam abi.
Ya oğlum!
Serdar geldi. Ben bir bakayım ona. Tamam. Ay. Ay. Neredesin sen?
Sevgilim ne yaptın yüzüne?
Kızlarla içeride maske yapıyoruz da. Hadi ne söyleyeceksen söyle, içeriden bekliyorlar.
Sevgilim siz şimdi bize taşındınız ya geçici olarak yani.
Evet.
Biz de bir türlü bir araya gelemiyoruz. Belli ki gelemeyeceğiz de. Yani hep böyle kaçak göçek işler olacak. O yüzden diyorum ki bizim nişan düğün işlerini hızlandıralım.
Peki.
Hatta ilk adım olarak nişanı yarın gece yapalım diyorum.
Olur. Ondan sonraki gün kınayı yaparız. Sonraki gün de evleniriz istersen.
Vallahi mı?
Aşkım olur mu öyle şey ya?
Anladım, istemiyorsun sen peki.
Hayatım istemiyor değilim.
Sevgilim ama ben yani şu an senin yüzünden hiçbir ifadeni anlayamıyorum ki. Mimik sıfır, mimik yok.
Hayatım istiyorum, ne istemeyeyim? Ama bir şeyler aceleye gelsin istemiyorum. Yani yarın nişan olur mu bilmiyorum.
Olur olur. Yarın yüzükleri takıyoruz.
İyi tamam, bakarız.
Tamam takıyoruz yüzükleri.
Bakarız tamam, konuşuruz.
Tamam bak takıyoruz.
Hadi git hadi.
Vallahi takıyoruz.
Hadi git güle güle.
Dur dur dur. Bir şey daha söyleyeceğim.
Yaktım seni Serdar.
Bence hemen söyleyelim.
Birlikte aynı anda söyleyelim ama.
Olur ama abin ne yapacak bilmiyorum tabii.
Dön bana, dön dön. Dön. Serdar bu ne?
Poşet.
İçindekiler ne?
Deterjan var abi.
Sen buraya ne almaya geldin Serdar?
Deterjan almaya geldim abi.
Siz ne konuşuyorsunuz oğlum?
Abi biz e, deterjan markalarının toplumsal davranışımıza olan etkisinden bu bulaşık sanatına olan gelmişsenden abi.
Aylin, içeri geç, kapıyı kapat.
Tamam abi.
Hadi Aylin.
Abi ben deterjan aldım.
Sen de düş önüme.
Deterjan alacaktım.
Tamam oğlum, düş önüme. Ben sana deterjan vereceğim. Ben halledeceğim oğlum deterjan. Sen geç, sen yeter ki seç. Limonlu mu istiyorsun, yeşil elmalı mı? Ona karar ver. Geç içeri sen, geç.
Ne diyor oğluşum?
Ee, bizim size güzel bir haberimiz var.
Neymiş Aylin'ciğim?
Biz daha fazla beklemeyelim, yüzükleri takalım diyoruz.
Ay gerçekten mi?
Aa çok. Ay Aylin'cim çok tebrik ederim.
Takın ya, takın tabii. Yani öyle takan var, takamayan falan olabilir ama onları düşünmeyin. Siz takın yani.
Ne diyorsun Türkan?
Ta- taksınlar diyorum, takamayanlar da olabilir yani.
Yani benim hayatımda kimse yok diyor.
Tamam tamam onu anladım. Ay Aylin ağlayacağım şimdi.
Aa, ağlamak yok vallahi. Maskeleriniz bozulur efendim.
Aylin gel yavrum.
Ay, ay gelme kızım gelme. Maskeyi bozarsın çocuğum.
Anneciğim bozulursa bozulsun ne olacak?
Ay Aylin, çok sevindim yavrum.
maskeleri.
Aylin'cim tebrik ederim güzelim benim.
Ee, efendim şimdi şöyle ki...
Amca bak burası çok heyecanlı, izle.
Heyecanlı evet ama bir kapatsak mı acaba?
Niye ya?
Bir şey söyleyeceğim ona.
Şimdi bu adam evden çıktı. Ama kardeşi bunun evden çıktığını biliyor.
Ya anlatmasan arkadaşım.
Ya ben kim kimin kardeşi anlayamadım ki.
Acaba kapatsak mı bir?
Baba çıkıyor şimdi evden bak.
Serdar çekilsene oğlum.
Ne yapıyorsun ya?
Bir şey söyleyeceğim abi ya.
Yine kafede yeni bir promosyon mu var? Anlat bakayım.
Yok babacığım, nişan promosyonu var.
Ne?
Yarın akşam Aylin'le nişanlanıyoruz. Abi, ne oldu ya? Gidiyor. Ha? Ne?
Ne oldu öyle birden ya? Acaba Heimlich manevrası falan mı yapsak?
O ne ya?
Babacığım insanın boğazına bir şey kaçtığı zaman nefes alamadığında işte arkasına geçiyorsun. Böyle belirli noktalar var. Oraya kolunla baskı yapıyorsun arkadan, sonra boğazındaki şey geri çıkıyor.
Abi çok da yani karıştırmasak mı acaba? Sonuçta ecel bu. Geldi mi yapacak bir şey yok yani.
Karışmayalım. Baba karışma. Babacığım karışma.
Allah! Allah razı olsun babacığım.
Biriniz bir su verin, bir şey yapın ya.
Ben senin yüzünden bu genç yaşta ölüyordum Serdar.
Ya bırak abi ne genci Allah aşkına. Kandırmayalım birbirimizi.
Sana da aşk olsun abi ya. Orada sakin sakin anlatıyorsun öyle manevra manevra. Bir yardım etsene abi, şurada göçüp gidiyordum ya.
Babam bir şey sordu, ona cevap verdim.
Ha.
E, hayırlı olsun mu diyelim?
Geçmiş olsun diyelim.
Sana değil evladım, nişan için diyorum.
Demeyelim efendim. Ee, önce isteyelim.
Biz oraları geçeli çok oldu. Tek canlı geldik buraya kadar.
Oy. Amca bir şey söyleyeyim mi? Bu laf çok iyiydi.
Şş, öyle ama yani buralarda öleceğiz gibi hissediyorum. Dur bakalım.
Ecelin gelmiştir belki Serdar. Biz hiç engel olmasak mı acaba Serdar?
E, söyleyin bakalım ne yapıyoruz?
Önce kızı istiyoruz. Burada sonuçta kapı gibi abisi var.
E, doğru yani yakışık almaz istemeden filan.
Teşekkür ederim babacığım.
Ha.
O zaman önce kızı istiyoruz, sonra yüzüğü takıyoruz.
Bitti gitti.
Benim biraz düşünmem lazım.
Düşünme ya, kapat gözünü ver. Serdar on numara çocuktur. Ailecek çok severiz. Yani aileden olsa bu kadar çok severiz.
Abi ya.
E, iyi bakalım. İstemeyle başlıyoruz o zaman.
Gel öpeceğim.
Dur öpme.
Öpeceğim gel.
Yok.
Vallahi öp.
Serdar. Niye yok?
Gel öpeceğim.
Öpme oğlum.
Gel.
Ö Serdar. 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 Kulağım mulağım çınladı Serdar. Bu ne biçim bir öpmek oğlum ya?